Arkadaşlar yeniden herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber falsolu şut, trivela şutu gibi yüksekten falsolu şut nasıl çekilir onu öğreteceğim. İlk önce bunun için topumuz lazım, şöyle sünger top. Şuradaki terlikleri alıyoruz. Sakince yan taraf atıyoruz. Sonra telefonumuzu koyuyoruz. Evet, güzel çekiyor şu an. Şimdi birinci adım. Çünkü falsolu şutlar her zaman şey çekilir. Böyle şöyle gider. Ve biz bunu yapma için bazılarında solak olabilir, bazılarında sağlık olabilir. Sağlaklar için şurayı gösteriyorum. Bak, falsolu şut için şurası lazım ha. Bak şurası, şurayla vuruyoruz. Ve topu şöyle ayar ver. Şöyle bak. Şöyle. Hani böyle alıştırma yaparız ya. Onun gibi bak. Böyle vuruyorsun. Şöyle. Hop. Şöyle. Ve sonra şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğim. Bak. Bu kadar. Bu kadar basit. Şimdi Trivela'yı göstereceğim. İlk önce topu almam lazım geri. Şimdi buradan e, Trivela şutu. Trivela şutu için bu sefer şu taraf. Solaklarda falsolu. Gene aynısını yapıyor. Sol tarafa doğru yani. Gene aynısını şöyle. Böyle yapacak. Yani bu kadar basit. Şimdi Trivela bekleyin arkadaşlar. Tamamdır. Ee, Trivela'da şurayı kullanıyoruz. Şurayı. Çünkü top böyle falan Trivela yapıyor ve Quaresma gibi atabiliyoruz. Böyle şu an şutları sakın e, böyle şu an evde sert topla falan yapmayın. Bir yer kırılır. Bir yer kırılır. Ya sünger topla yapın ya da e, bir tane plastik topla yapın. Yani çünkü her an bir yer kırılabilir. En azından sünger ve e, plastik toplar şey oluyor biliyorsunuz ki yumuşak. Şimdi bak şöyle gene ayar veriyoruz. Bak şöyle. Bunu da şöyle yapıp şöyle yok. Direkt şöyle yapıyoruz. Sonuç şu oluyor. Fazla falso oldu.
Bir kere rövaşata nasıl çekilir? Genellikle herkes denemeye çalışır. Şimdi e, size alıştırma olarak göstereceğim. Topu alıyoruz. Bekle, kamerayı bir yere koymam lazım. Aynen bak, burası güzel yer. Çekiyor. Çekiyor, güzel çekiyor. Bayağı da iyi çekiyor şu an. Bakın. Bunu böyle atıyorsunuz. Birinci adım bu. Böyle yapıyorsunuz ya. Bak. Siz yere yatıp da yapabilirsiniz. Ben size yere yatıp göstereceğim. Bakın. İlk önce şöyle yatıyoruz. Bakın. Bu şekilde alıyoruz. Sonra topu atıyoruz. Ayağımız şöyle şöyle. Yani e, bunu atıyoruz ya. Vuruyoruz. Sağ ya da solaksak. Yani hangi ayakla vurabiliyorsak. Bazılarımız iki ayakla vurabiliyor. Yani hangi ayağınızla yapmak istiyorsanız yapın. Şöyle. Sonra şöyle oluyor. Yani böyle oluyor. Ben şimdi tabii ki de hemen örnek olarak gösterdim. Aslında bayağı da iyi şutlar çekebiliyorum. Ama aslında Nicolas Jackson gibi bir kişiyim. Okulda bu aralar. Bekleyin, hemen topu alacağım. Asıl sonucu göstereceğim. Evet. Aldık topu. Şimdi yeniden yapıyoruz. Birazcık yüksekten yapacağım bunu. Evet. Oldu. Bakın. Bu kadar basit. Ama ben yerde yaptığım için tabii basit oluyor. Yüksekten direkt zıplayıp atsam zor olur tabii. Bir yer, bir yer kırılır diye bacağımız, kolumuz, yani her, her şey beklenilebilir insandan. Yani bu kadardı videomuz. Hoşça kalın ve bay bay.